Merhaba arkadaşlar. Bugün PES'te her kamera açısından gol atmaya çalışıyoruz. Ama gösteri maçı. <coughs> Ama neyse. Sunucu bakımı yapılıyormuş. Şimdi ben Türkiye olacağım, karşıma yok. Ben Portekiz olacağım, karşıma Arjantin alacağım. Burada mıydı o? Burada değilmiş. <coughs> He doğru, Güney Amerika'daydı. Portekiz Arjantin maçı. Her kamera açısından gol atmaya çalışıyoruz. Part 1. <clears throat> Daha fazla fazla like gelirse daha fazla bölümünü yaparız bunu. Bakalım kaçıncı kamera bu? Değil. Bu birinci kamera. Gol atınca başka bir kameraya geçeceğiz. Ah be. Bir de yenmeye çalışacağız rakibi. Çok kötü gitmiş. Icardi? O ne alakalı? He, Arjantinliydi o. Icardi diye gördüm mü şunu? Değilmiş.
Onların takıma bakacağım, Icardi mi vardı? Uzun zamandır Arjantin'le işim yok da. Ben onların sol beyi Icardi sandım ya. Icardi yok, şaşırtıcı. Gol yersek hiçbir şey olmuyor. Ne yaptın Ronaldo ya? Ah be. Gol. Öbür kamera açısına geçiyoruz. Ronaldo asisti. Mükemmel gol. Öbür kameraya geçtik. Öbür kamera bu kadar mı kolay oldu ya? Şunu yap bakayım. Şu. Ölüyor. Öbür kamera geniş. Benim kameram geldi mi size söyleyeceğim.
Ya. Oha. Bu üçüncü kamera mı? Dördüncü mü? Bilmiyorum. Onu alın artık. Devre arası. Ben bir kadro oyunu oynayayım bakayım. %50 %50 vay. Şimdi Ronaldo'dan başka santrafor yok mu? Var, 83'lük. Şimdi kaleci 83'lük, 83 81 tamam. Stoper 87 81 tamam. Sağ bek 83'lük var. Koydum. 84 dost. Gerek yok. Sağ kanat 80 yok. Yok tamam. <coughs> Ölüyorum ya. Bu kamera açısında hala gol atamadık. Belki atabiliriz. Ah be. Şimdi atacağım, bekle. Gol yememiz önemli değil ama maç kazanalım.
Hadi lan. Gol be. Şu. Haydi. Öbür kamera. Bu benim kameram işte. Bu kamera benim kameram. En sevdiğim kamera bu. Şimdi bununla direkt golümü atarım. Golümü atarım dedim, gol yedim ya. Burası şanssızlık. 3-1. Bu nasıl goldü ya? Gonzales. <coughs> Ya nasıl yedim ben bunu? İşte tamam. Şöyle attım. Şimdi gol atarım, iyi izleyin. Al. <clears throat> Öbür kamera gel. Canlı yayın. Wow. Belli. Onu kapabilseydim goldü. Ya hocam Lionel Messi. Mendes. 4-1 durum. Haydi haydi haydi. Rafael Leo. Rafael Leo. Ondan çıktı abi. Ya. Hoca artık yeter ama ya. Bum.
Hoca of. Dakika 13. Videonun. Bence Lionel Messi atar. Yani. Belliydi. Kapka. McAllister, Enzo Fernandez. Of, çok iyi pas. Bir gol atamadık ya. Dakika 85. Hoca anan tövbe. Messi ağlama birader ya. Şuna bak. Sakatlanmış Messi. Messi lezzetin sesi. Ah. Canlı yayındaydık değil mi biz? Bir maç daha. Canlı yayın bu videoyu bitirmek için yapacağım. Canlı yayındaydık. Canlı yayını devam ettireceğiz.
Ne bunlar kim? Bekle. Süper Lig, Galatasaray, Avrupa, İspanya, rastgele. What the hell? Sen ne alaka? Aa, sen ne alaka abi? Avrupa, Trendyol Süper Lig, Fener YS yapıyoruz lan. Hadi. Ben Icardi'ciyim kardeş. Sol bek. Stoper 81. 77 sağ bek koy. 69 ne? <coughs> Ölüyor. Sol bek yok muydu la? Hadi maça devam. Yuhuu. Karnım acıktı. Ama yemeyeceğim. Saat 9.30 olmuş birader. Osimhen, Osimhen. Sen buraya. Sen böyle, sen böyle. Osimhen, Icardi, Icardi yapma. Atamadım. Hiçbir şey gözükmüyor. Ben ortaya gideceğiz ama. Yok. Kale çık. Hadi. Hadi.
Icardi. Şu gole bak, şu gole. Boom. <coughs> Ölüyorum. Öbür kamera açısı. Son bir tane kameramız kaldı bundan sonra. Fred, Fred. Şimdi İlkay Gündoğan. Icardi'ye vuramadı. Edson Alvarez, Ederson. Mert Müldür şimdi kenardan Marco Asensio'ya verdi. Şimdi Leroy Sané kaptı. Victor Osimhen. Mauro Icardi ara pasını verdi. Icardi attı golünü. <coughs> Ölüyorum. Öbür kamera açısı. 2-0 durum. Sayın seyirciler. Bundan sonra ne var lan? Düello no. Bu ne oğlum? Icardi. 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 İlkay Gündoğan aldı. İlkay Gündoğan vurdu. Ederson çıkardı. Çok güzel bir kurtarış. 90'dan. Şimdi Leroy Sané. Leroy Sané! Köşeye zınk bıraktı. Başka kamera açısı olmadığı için bununla devam ediyoruz. Yo. Tekrardan yapalım gel. En baştan başlıyoruz arkadaşlar. Mecburuz. <coughs> Şimdi Barış Alper yapamadı. Taç. Dakika 27. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Şimdi Barış Alper gene taç. Fenerbahçe'ye. Geldi. Brown. Brown. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Barış Alper bastırdı. Barış Alper aldı. Victor Osimhen'e gelmedi. Milan Skriniar. Oosterwolde. Brown. Brown kaleye döndü Ederson'a. Şimdi Oosterwolde. Osimhen bastırıyor. Skriniar. Alvarez. Alvarez Müldür'e verdi. Müldür'den Leroy Sané kaptı. Leroy Sané pasını verdi. Osimhen vuramadı.
Oo, şimdi Marco Asensio çıkarmadı onu. Jakobs uğraşıyor almak için. O vurdu. Out. Şimdi Leroy Sané pasını attı İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan kaptırmadan gitti. Şimdi Osimhen'e gelecekti. Ne oldu orada hiç bilmiyorum. Leroy Sané. Icardi alamadı. John Duran Talisca'ya verdi. Hakem artı 3'ü gösterdi. İsmail Jakobs. Jakobs ara pasını verdi. Torreira yapma. Ah be. Dışarı. Şimdi Milan Skriniar. Ve devre arası. Şimdi devre arasına açıldı. Milan Skriniar. Mert Müldür. Edson Alvarez. Lucas Torreira. Lucas Torreira Icardi'ye vermek istedi, veremedi. Şimdi tekrardan Torreira. Icardi. Icardi vuruyor. Gol değil, dışarı. Gol sandım. O açıdan bakınca gol sandım. Biz gol attık mı lan? Atmış tamam. Barış Alper iyi bir ara pas vermek istedi, veremedi. Lucas Torreira bastırdı. Şimdi Osimhen. Torreira foul gerekiyordu orada, yok. Şimdi Mert Müldür uzaklaştırdı. Talisca'ya gelmedi. Davinson uzaklaştırdı, tamam. Osimhen. Hayır, Mert Müldür. Asensio. Leroy Sané kaptırmadı. Torreira. Torreira pasını veremedi. Şimdi Mert Müldür. Marco Asensio'ya verdi. Talisca. Talisca çalımını yaptı. Ama devam ettiremedi derken o bir anda topu kaptı. Şimdi Torreira bastırıyor. Pas vermek istedi Talisca. Veremedi. Şimdi Mauro Icardi. Osimhen. Icardi. İlkay Gündoğan. Oo, çok iyi bir çıkarma oldu orada. Şimdi Kaan Ayhan Uğurcan'a verdi. Uğurcan topu kaptı.
Uğurcan uzaklaştırdı. Kaan Ayhan'a geldi. Şimdi Barış Alper. İlkay Gündoğan kaptırdı Ederson. Milan Skriniar. Ederson uzaklaştırdı. Mert Müldür. Edson Fernandes. Edson Fernandes. Torreira kap topu. İlkay Gündoğan pasını verdi. Oosterwolde. Aha, Icardi. Icardi pasını vermek istedi, olmadı. Osimhen bastırıyor. Ederson uzaklaştırdı. Talisca. Talisca devam ediyor. John Duran. John Duran. Wilfred offside. Talisca offside. Dakika 81. Offside. Şimdi Davinson Sanchez uzaklaştırdı. Milan Skriniar, Szymanski, Szymanski İsmail Jakobs'a geldi. Milan Skriniar, Ederson. Ederson uzaklaştırdı. Barış Alper pasını vermek istedi, olmadı. Brown. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın. Yapamadı. İlkay Gündoğan. Icardi. Icardi Barış Alper'e çok güzel pas. Offside. <coughs> Hakem bayrağını kaldırıyor. Artı tabelasında +1 verildi. Şimdi Brown. Offside kullanacak. Kullandı. Şimdi İlkay Gündoğan'a gelmedi. Icardi maç bitti. Galatasaray bu maçı kazanıyor. 3-0 bir galibiyetle. Arkadaşlar, spikerliğim nasıl? <laughs> Ve maç video burada sona erdi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atıp ve abone olun.